Kırmızı Kaliforniya solucanları organik atıkları geri dönüştüren özel bir solucan türüdür. Ortalama altı on santim uzunluğunda, ince yapılı, kırmızı tonlarında renklere sahiptir. Sindirim sistemleri sayesinde atıkları vermikompost adı verilen yüksek kaliteli gübreye dönüştürürler. Bu solucanlar nemli ortamlarda hareket eder ve dışkılarını gübre olarak bırakırlar. Hermafrodit yapıya sahiptirler. Yani hem erkek hem dişi üreme organlarını taşırlar. Çiftleşmeleri için ideal sıcaklık on beş ila yirmi beş derece arasında ve ortam nem oranı yüzde yetmiş seksen arasında olmalıdır. Çiftleşmeleri sırasında iki solucan birbirine bağlanarak yumurta kesesi oluştururlar. Bunlara kokon adı verilir. Her bir kokondan iki ila yirmi arası yavru solucan çıkabilir.